Varikosel ameliyatı nasıl yapılır? Varikosel testisin kirli kanını kalbe taşıyan toplar damarlarında genişleme. Bu damarlar kasıktan karın içine, oradan da diğer ana damarlara bağlanmakta ve bizim amacımız bu damarlardan kirli kanın göllenmesini engellememiz gerekir. Bundan dolayı kasıktan küçük bir kesi ile bu damarları gözümüzün önüne alıyoruz. Bundan sonrası mikrocerrahi ile mikroskobik şekilde devam etmeli. Ameliyat mikroskobunu cerrahi alanımıza alıp mikroskop altında bu genişlemiş damarları tek tek bağlıyoruz ve kesiyoruz. Bazı durumlarda segment çıkarma önerilmekte ve onlara da uygulamaktayız. Damarları bağladıktan sonra testisleri tekrar damarlarını yerine koyup cilt altını ve cildini estetik olarak dikerek ameliyata son vermekteyiz. Genellikle aynı gün veya bir gece kalma şeklinde yapılabilmekte. Anestezi olarak da spinal dediğimiz yarım anestezi veya genel anestezi uygulayabilmekteyiz. Hastanın tercihi, anestezistimizin tercihine göre bunları uygulayarak bu cerrahiyi gerçekleştirmekteyiz. Sağlıklı günler dilerim.